Evet, teşekkür ederiz. Sayın Başkanım, ilk önce e, Sapanca'dan hem vatandaşlarımız hem de bizler sizi onurlandırmak ve şereflendirmek adına elli dört tane meyve fidesini sizlere hediye olarak getirdik. Kapının girişinde toprakla buluşsun, bereketle büyüsün inşallah. Değerli meclis üyeleri, değerli bürokratlar ve Sayın Başkanım, hepimiz bu şehirde doğduk, bu şehirde büyüdük, burada yaşıyoruz. Hepimizin ortak hedefi memleketi hak ettiği refah seviyesine ulaştırmak. Bu noktada da Yusuf Başkan'ın liderliğinde yürütülen çalışmalar şehrizim, şehrimizin dönüşüm sürecinde belirleyici bir rol oynamaktadır. Geçtiğimiz zamanlarda düzenlenen yatırım strateji toplantısında Sakarya'nın ekonomik gelişim alanı konusunda geniş bir değerlendirme yapıldı. Yusuf Başkan'ın öncülüğünde yapılan bu toplantı şehrin geleceğini belirleyen, Yusuf Başkan'ın önderliğinde yapılan bu toplantı şehrin geleceğini belirleyen önemli bir kırılma noktası oldu. Can, canlı anket sonuçları gösterdi ki halkın yüzde yetmişinden fazlası şehrimizin geleceğini turizmde görüyor. Bu güçlü yönlendirme sayesinde Sakarya'nın gelişim eksenini daha net görebiliyoruz. Ancak bu dönüşümü hayata geçirmek için liderlik, güçlü bir vizyon ve istikrarlı bir yönetim gerekiyor. Yusuf, Yusuf Başkan'ın sürece olan desteği ve katkıları bu konuda hepimize önemli bir rehber olacaktır. Sapanca Gölü yalnızca ilçemizin değil, tüm bölgenin can damarıdır. Göreve geldiğimiz ilk günden bu yana gölümüzü koruma konusunda kararlı bir duruş sergiliyoruz. Ancak bu mücadeleyi yalnız başımıza değil, Büyükşehir Belediye'mizin ve Yusuf Başkan'ın güçlü desteğiyle yürütmek zorunda olduğumuzu biliyoruz. Göl sadece bir su kaynağı değil, aynı zamanda turizmin ve ekosistemin temeli. Biz ilçe belediyesi olarak üzerimize düşeni yapmaya hazırız. Ve buradan da bir çağrıda bulunuyorum. Sapanca Gölü'nün korunması için Büyükşehir Belediye'mizin attığı adımları desteklemeli, daha güçlü politikalar üretmeliyiz.
Bugün Sapanca'da dört bin beş yüz tane alternatif konaklama çatısı ile büyük bir ekosistemi içinde barındırıyor. Turizm ilçemize yıllık on beş milyar T L'ye varan ekonomik bir katkı sağlıyor. Bu potansiyeli en doğru şekilde değerlendirmek, en doğru şekilde değerlendirmek için birlikte ortaya koyacağımız stratejik yol haritasını takip etmek büyük bir önem taşıyor. Bizler bu büyük ekonominin gücü doğru yatırımlarla, doğru projelerle büyütmek zorundayız. Ancak bunu yaparken plansız büyümenin getirdiği riskleri de göz ardı edemeyiz. Gelişim bir gerçek. Bizler gelişimin önünü açmak istiyoruz ve gelişimi planlamak istiyoruz. Bunu da hukuk çerçevesinde adil bir şekilde yapmalıyız. Kaçak yapılaşmanın önüne geçmek, çevreyi koruyarak ilerlemek zorundayız. Büyükşehir Belediye'mizin bu konuda attığı adımlar var. Bizim de üzerimize düşeni yapmamız gerekiyor. Sapanca'da ve Sakarya'da yatırım yapmak isteyen herkesin bu şehirde adil bir düzenin hakim olduğunu bilmesi gerekiyor. Bu konuda Yusuf Başkan'ın kararlılığı hepimiz için önemli bir örnek olacaktır. Bugün turizm sektörümüz bazı ciddi tehditlerle karşı karşıya. bin altı yüz tane konaklama çatısının iptali, aşırı cezalar, plansız yapılaşma ve eğitimsiz personel gibi sorunlar sektörümüzün önünü kesiyor. Yusuf Başkan'ın liderliğinde bu sorunların çözümü için ortak bir çalışma üreteceğimiz için heyecanlıyız. Biz turizmi sürdürülebilir ekolojik turizm modeliyle ele almak zorundayız. Bunun için ilçe ve Büyükşehir Belediyesi birlikte hareket etmeli, sektör paydaşlarını doğru yönlendirmeliyiz. Sapanca geçici çözümlerle uzun yıllar kaybetti. Artık günü kurtarma politikalarından vazgeçmeli, kalıcı ve gerçek çözümler üretmeliyiz. bin dokuz yüz seksen yedi yılında otoban ilçemizden geçti ve kaderimiz de o gün değişti. O gün bugündür Sapanca bir tarım kenti değil, turizm merkezi haline geldi.
Bugün de Yusuf Başkan'ın ortaya koyduğu perspektifle hareket etmezsek bu dönüşümü tam anlamıyla gerçekleştiremeyeceğimizi de biliyoruz. Hepimiz şunu biliyoruz. Planlama olmadan sürdürülebilir bir turizm mümkün değildir. Halkımızın beklentisi net. Altyapı, imar düzenlemeleri ve planlama. Planlama bu yaşadığımız devasa sorunun tek ve en doğru çözümüdür. Şu an doğru yerde, doğru zamanda, doğru insanlarla birlikte olduğumuza inanıyoruz. Bu büyük bir fırsattır. Yusuf Başkan'ın ortaya koyacağı stratejik bakış açısıyla bu fırsatı en iyi şekilde değerlendireceğimize olan inancımız tamdır. Bu sürecin içerisinde olmak, geleceğe iz bırakmak demektir. Bu fırsatı değerlendirmek için hep birlikte hareket etmemiz gerekiyor. Senelerdir süren çalışmaların artık sonuçlanma aşamasındayız. Bu hepimiz için kritik bir süreç. Yusuf Başkan'ın öncülüğünde yürütülen bu çalışmalar Sakarya'nın geleceğini şekillendirecektir aynı zamanda da. Biz de Sapanca Belediyesi olarak bu sürece tüm gücümüzle destek vermeye devam edeceğiz. Yusuf Başkan'ın liderliğiyle Sakarya'nın hak ettiği noktaya ulaşacağına inanıyoruz. Biz bu şehri seviyoruz. Sapanca'yı da turizmde dünyada örnek gösterilen bir cazibe merkezi yapmak istiyoruz. Ve Sakarya'nın geleceğini de hep birlikte inşa etmek istiyoruz. Hepinize saygı ve selamlarımla teşekkür ederim. Sağ olun.
Evet, teşekkür ederim. Buyurun.